Devletimizin gelmiş olduğu nokta bütün milliyetçi ülkücü hareketin mensuplarını gururlandırmaktadır. Hamdolsun ki Türkiye açısından önemli bir dönüm noktasına geçilmiştir. Hem Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin uygulamaya konulması, hem Cumhur İttifakı'nın kurulmuş olması Türkiye açısından çok önemli bir dönüm noktası olmuştur. Ve Türk milliyetçileri açısından da çok önemli bir döneme girilmiştir. Hamdolsun ki bugün devletimizin gelmiş olduğu nokta hepimizi gururlandırmaktadır. O yüzden 2023 seçimlerinin hem adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığını birinci turda büyük bir farkla kazanması hem de Milliyetçi Hareket Partisi'nin meclisteki temsiliyetinin arttırılması için bu seçimleri çok önemsiyoruz. Bugün Milliyetçi Hareket Partisi Cumhur İttifakı ile beraber birçok hayalini ve idealini gerçekleştirebilme imkanı bulmuştur. Ve bugün muhalefetin içerisinde olmuş olduğu durum hepimizi endişeye sevk etmektedir. Üniversitede yaşanan bütün terör eylemlerine ve terör propagandalarına baktığımız zaman bunların arkasında hepsinin CHP'nin olduğunu görüyoruz. Ya bugün biz bunların hepsini bir rapor haline getirdik. Üniversiteleri karıştırmak isteyen, gençlerimizi provoke etmek isteyen, her türlü milli manevi değerlerimize saldırı yapılmasının arkasında bu ittifakın olduğunu görmek bizleri ziyadesiyle endişelendirmektedir. O yüzden Türk gençliği bu anlamda kararını net bir şekilde vermiş ve Cumhur İttifakı konusunda hemfikir olmuştur. Yapılan birkaç araştırmayı incelediğim zaman, geçtiğimiz günlerde hatta önemli bir televizyon kanalında çok önemli bir gazeteci bu anket sonuçlarını açıkladı. Ve yapılan çalışmalara göre ilk defa oy kullanacak yaklaşık 6,5-7 milyonluk genç seçmenimizin %35'i kendisini ülkücü olarak tanımlıyor. Hamdolsun ki bu liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendinin ve bütün ülküdaşlarımızın özverisi çalışmasıyla bugün meydana gelmiştir. Artık aileler getirip çocuklarını ülkü ocaklarına emanet etmektedir. Bizi gururlandırmıştır. Bu saymış olduğumuz maddeler çok kısa bir sürede elde etmiş olduğumuz 2023 ve sonrasına taşıyabilecek bütün hamleleri gerçekleştirdi. Ve Türk gençliği bu anlamda önemli bir mesafe kat etmiş. Aslında bu gelmiş olduğumuz noktayı bize en güzel şekilde anlatmaya yeterli. Kendi haklarını, özgürlüklerini ve başarılı